Evet. Ozok Yaylası Kupası'nda komite heyeti takımları kontrol ediyor. Örnek Kale Köyü <Sessizlik> Şofaları bu bir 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 yapayım. Şey yapayım. Şey şey yapayım. ya kardeşler sesin. Sesli Evet. Bozok'un iyi evlatları biraz sonra halı sahada karşı karşıya gelecekler. Bozok yaylası kupasında rahmetli Ali Bozda anısına düzenlenen futbol turnuvasında birazdan karşı karşıya gelecekler.